Herkese merhabalar. Sizlerle benim için en özel, belki de birkaç filmden bir tanesiyle karşınızdayım. Amelie'nin incelemesiyle karşınızdayım. Amélie benim için özel olmaya CNBC'de izlediğimde başladı. İlk CNBC'de izlemiştim. Yıl kaçtı? 2013 müydü? 2012 miydi? Öyle bir şeydi. Ve CNBC'ye bu konuda gerçekten müteşekkirim. Yani bu kadar güzel filmler yayınladığı için zamanında. Gerçekten o kadar iyi filmler yayınladılar ki, yayınladı ki takdir etmemek imkansız. Gerçekten imkansız. İnsanlar o kadar güzel filmlerle filmler sundular ki gerçekten sağ olsunlar. Amélie de onlardan bir tanesiydi. Amélie benim izlediğim belki de en samimi, içten film olabilir. Yani özellikle renk tonuyla, atmosferiyle, yönetimiyle, yani sinematografisiyle, oyunculuklarıyla, karakterleriyle, yani özetlemek gerekirse senaryosuyla bence kusursuz bir film. Yani 10 puanlık bir film olduğunu düşünüyorum Amelie'nin ben. Gerçekten yani her filmde bunu diyemem, demem. Ama bu film gerçekten 10 puanlık bir film ya. 10 üzerinden 10 puanlık bir film. Kusursuz. Yani her izlediğimde o sıcaklığı hissediyorum. O samimiyeti, huzuru. Gerçekten insan huzuru buluyor ya. Huzur buluyorum izlerken bu filmi. Gerçekten yani. Belki de başka bir filmde bu kadar yani mutluluk duygusunu hissettiğim belki de başka bir film yok bu kadar hissettiğim yani. Sonuna kadar o duyguyu bu film veriyor insana. Gerçekten muhteşem bir film. Jean-Pierre Jeunet bir dahi bence. Kesinlikle öyle yani. Bu kadar kusursuz bir film çektiği için. En iyi Fransız filmlerinden bir tanesi. Fransa'nın gurur duyması gereken filmlerden bir tanesi. Gerçekten öyle. En sevdiğim Audrey Tautou filmi olabilir. Aslında öyle. Öyle. Net bir şekilde öyle. Gerçekten müthiş bir film. Herkesin izlemesi gerektiği bir film gerçekten. Yani ölmeden önce izlenmesi gereken bir film kısacası aslında. Gerçekten öyle.
Yani beğenmeyenler var bu filmi. Yorumlar okuyorum. Niye beğenmediklerini de anlamıyorum yani. Saçma sapan yorumlar yazıyorlar. Yani bence bu filmi beğenmemek için ruhsuz olmak gerekir ya. Kalpsiz olmak gerekir. Ne bileyim yani içinde eğer bir insanın ruh varsa, o insaniyet varsa bence her insana dokunabilecek bir film bu. Öyle düşünüyorum ben. Özellikle müziklerinden de bahsetmeyi unutmayayım. Kusursuz müzikleri var. Yann Tiersen. Yann Tiersen'in başyapıtı olduğunu düşünüyorum bu müzikler. Gerçekten yani dinlediğim en iyi skorlardan bir tanesi. Gerçekten yani akılda kalıcı. Filme o kadar çok şey katıyor ki müzikler. Yani muhteşem ya. Muhteşem. Gerçekten muhteşem yani. Evet. Yapılmış en iyi Fransız filmlerinden bir tanesi kesinlikle. Yani lafı fazla, fazla da dolandırmaya gerek yok. Kısacası eğer bu filmi izlemediyseniz çok şey kaçırıyorsunuz. Muhteşem bir film. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Kaba bir tabir olacak belki ama şiddetle tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.